Ben Perbans T V'den Hamza. Bu birlikte ee, bulduğum kişilerle şey çekeceğim. Ee, bildiğiniz ee, Critical Ops çekeceğim. Ee, bugün yanımda saydığım kişiler var. Ee, Uşak, Uşak Spor'dan. Uşak Spor var ve karşıda bir arkadaşımız daha var. Tanıştım. Evet. Ben videodayım yazayım. Ben. Ayıp ama ya. Gerçekten ayıp ama ya. Ayıp, ayıp, ayıp şimdi. Ayıp. Şimdi başlayalım beyler. Ee, hemen M dört A birimi alayım ben. Hadi beyler. Haydi beyler. Haydi beyler. Haydi beyler. Haydi beyler. Bir dakika, benim taktiğimi bulacağım. İçeri gir. İnşallah. Duyamıyorum hiçbir şey. Ses kasanlar, kasamayanlar. Ayıptır, günahtır, yazıktır, günahtır hocam. Oo. Oo. Ben hiçbir şey yapamadım ama ya. Ayıptır hocam ya. Ben hiçbir şey yapamadım. Yani bana neden hiçbir şey yaptırdınız ki? Anlatamıyorum. Ben bir şey yapmak istiyorum gençler yani. Ben bir şey yapmak istiyorum. Ben bir şey yapmak istiyorum. Yani. Anlatabiliyor muyum? Hadi, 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 hadi. Ok, ok, tamam, tamam, çekeceğim. Neredesin? Bak bakalım, çekiyorum seni. Bak, bak, gel, bak, dön lan, dön. Lan dön. Yakıp kalanları taramak. Hemen yazalım. Hmm. Videoyu izlersiniz. Şunu aldım hemen. M dört A bir. Aldım şunları. Hemen gidip çekelim. Çekelim diyorum lan. Ee, gidip hack Allah göster. Oğlum ben niye? Al. Ho. Headshot. Allah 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 akbar. Ya bunu katma. <laughs> Tamam. Beyler çok mu proyum he? Ben çok mu proyum? Ya ben sizi bıçaklarım ya. Tamam, atacağım. S, C. Atacağım dostum videoyu. İzlersin. Dostum atacağım videoyu. Sakin ol, tamam mı? Allah geliyor.
Ben de şey oldum.
Allah geliyor. Allah bıçakla alacak alamadık. Ok. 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 Evet, tamam. Adamsın.
Atacağım. Lan şimdi olmaz. Küçük resimde yaparım. Hı. Tamam, hadi gidelim. Şimdi ee, arkadaşlarla konuştuk. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. İkisi gitti. Biri kaldı. Haydi gel çık kardeş. Kardeş anlıyor musun? Beni anlayabiliyor musun yani şimdi? Ee, ben buralardayım. Ve H S'den zulüm yok. Allahu Akbar, bismillah. Ha, gördüm. Haritadan oynayın arkadaşlar, haritadan. Abi T S'yi yedi. Oğlum ne oldu, ne oldu ona? Ne oldu? Uşak Spor bana tabanca attı. Atar kardeş. Şimdi oh para sıçıyoruz biz bildiğin. Şimdi gidip ne alayım? Gidip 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 gençler. Dağıtayım size bir şeyler. Al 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 al. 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 Lan. Adamsın. Neyse hadi gidiyoruz. Allah C dört attık. Oo. Ne anlamı kaldı şimdi üçe iki. Hiçbir şey yapmadan direkt kazanıyoruz. Parayı fırladık zaten galiba. Yok bin altı yüz on altı bin. Hadi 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 hadi. Ben bıçakla gireceğim arkadaş. Böyle olmayacak. Huh. Bunları da çektim mi? Evet evet. Evet. <laughs> Yes. Allah belanı vermiş. Gençler tam sakin olun. Video çekiyorum. Takımlar karıştırıyor. C T aldım sana biz. Evet evet hepsini. Evet. Aferin sana. Hadi beyler hadi hadi. üç üç şu anda eksi. T'nin eksi yok. İşte. Şu an üç ve üç olarak yazarız o zaman video arkadaşlar. Hemen devam edelim. Ben sevmiyoruz. Okey ben. Ee, aferin sana. Allah belanı.
Hakkını verelim, güzel oynuyor. Yani kardeşim güzel oynuyorsun. Şimdi bir ve bir. Si, hadi Si, güveniyorum sana. Hadi dostum, yapabilirsin. Hadi Si, yaparsın kanka. Yaparsın, yaparsın, yaparsın kardeş. Sen yaparsın kardeş. Sen kardeş, sen yaparsın. Hadi, hadi gülüm. Ne oldu lan, arkadan bir ses geldi. Neyse tamam. Hadi, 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 hadi gençler. Helal size. Şunu da yazalım. Hemen devam edelim. Hmm, şimdi. Bu bir dakika. Geri dönün. Yoda baskından sonra evet, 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 evet. Allah Allah Allah. Her an her nereye kaydetmiş bu bombayı? Allah belanı. O da baskınları üst üste arkadaş. Sanki sansam burada şey yapılıyor, düğün yapılıyor. Hayır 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 lan, nerede lan bu bomba? Nereye kurdu lan bu bombayı? Allah kahretmesin. Verdi bomba. Geleceğim hemen. Ne, ne geleceğim hemen? Devam. Devam devam devam. on dört kişi de C'de geçmiş. Ne iş? Lan nereye kurdu o bombayı? Diğer tarafa koydu. Yüzde yüz ya. Neyse bir dakika. Evet. Allah belanı vermesin. Oha. Of. Nedir? Bu nedir gençler? Bu nedir? Bu nedir? Bu nedir? Bu nedir? Nedir yani? Karşısı Allah'ın burası. Allah'ın cezası. Dediğim gibi. Hadi. Kaza kaybedebiliriz. Ay, kazanabiliriz. Bunu yapabiliriz. Allah belanı.
Dönüp bir baksak arkamıza da. Arkadaş dörde dört oynuyor zaten. Nerede o? Hack kafalı. Hemen geri döneceğim derken buldum. Ve gece diyeceğim. Kişi daha var. Neredesiniz? Hey dostum, ortaya çıkın. Birazcık noob da noob olsa, o, o, noob gibi oynasaydınız yani. Olmaz mı yani? Olmaz mı yani? Olmaz mı yani? Hiç mi olmaz mı yani? Bunu da çek çekiyorum, tamam lan, çekiyorum çekiyorum. Sakin ol, sakin ol. Sakin ol, sakin ol. Sakin ol, sakin ol. De, geri dönüyorum hemen. Tamam, geri döndüm. Beyler. Şimdi. Üst üste oda baskınları da ardından bu kadar da. Ha. Şimdi kaçta bitiyordu bu? on üçte. Ben ben. Ben. Perbans T V. Ben. Perbans T V. Canlı yayın açayım ben. Helal sana genç, helal sana. Helal sana. Seviyor musun genç? Hadi kazanabiliriz. dokuza sekiz şu anda hiçbir şey bitmiş durumda değil. Hadi. Seri seri. Gençler bu arada on beş dakikada uzun videolar çekebiliyorum. Yakında on beş dakikada uzun videolar da gelecek, işte otuz dakika, işte yarım saatlik falan da. Siz şimdi kanalı yeni açtım diye sizi çok fazla sıkmamaya çalışıyorum. Arkadaşım dediği doğru. Allah kahretmesin, arkamızdan gelirse ağlarım ben. Ya bu, bu sisin arkasında bir şeyler olacak. İyi iyi ya. Şimdi çeviriyoruz gibi oyunu. Şu an. Da. Bir an bir yerden bir şey çıkabilir, o yüzden. Tedirgin olacağız gençler. Akıllı olacağız, sakin olacağız. Hmm, şimdi. Çıkın bakalım ortaya çıkın.
Oda baskınları neden ben çok fazla diyorum anlamıyorum ama neyse. Sanki odada her herkesin olduğu gibi yani sanki odada düğün yapıyorlar. Şenlik var odada. Bedava e, bir şey dağıtıyorlar. Geliyorlar, ses çıkartıyorlar. Bir de bunu bile bile yapanlar da var. Gebereceğiz gibi geliyor. Hadi yapabilirim. Ulan Allah. Hoppa cici. on sekiz. Şimdi bende A K kırk yedi varmış. M dört aldım. Bu varmış. O varmış. Tamam. K var, smoke. Tamam. Bir de flash alalım, ne olur olmaz. Hadi. Oho. Ne anladım bu işten be kardeş? Bir abonesi varsa. Süper video değil diye korktum heyecandan. İstediğin kadar dalga geçebilirsin. Bir abonesi varsa hatta hiç abone olma umurumda değil. Bu benden, tamam. Ee, tamam bir şey demeyeceğim ben şu an. Hmm. Şunu aldım. Diğer dört bin kilim var benim. He? Yemin et. He, totalde vardır lan, doğru. Olabilir bak. İçeri inşallah bomba atmamışlardır. Oğlum senin bende derdin ne kardeş? Niye anlamadığım şey bu. Benim bu derdim. Tam bir daha şarkı söylemem. Çok kötü şarkı söyledim biliyorum. Cırtlak sesim mükemmel. Şimdi. Panda sticks, panda panda. Hala hala elli kuruşa. Panda. Helal sana. Vur bir daha. Hadi hadi kardeş. Çok fazla lag var ama. Yapıyor yani. Veya bana öyle gösteriyor. Neyse. Devam. Ee, hemen şu itemleri alalım tekrardan. M dört ve hiçbir para kalmış. Dırırım. Hadi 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 hadi. Çık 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 çık. Oğlum oradan bir şey fırlatırlar ya da biz gebeririz. Allah belanı. Allah belanı. Tövbe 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 tövbe. Oğlum yine mi lan?
<sighs> Tamam, çatı taşırsın. Bir pik. Haydi yaparsın. Haydi haydi dostum, yapabilirsin. Oldu, aferin. Helal sana. Helal sana. Lan küfür etmedim beyler. Hemen. Ee, şöyle şunları alalım. Bu arada gençler e, küçük resim yapmada daha yeniyim yani, daha yavaş yavaş yani böyle öğreniyorum e, o, o olayları. Daha e, işte ileride daha iyi küçük resim yapabileceğim. İleride daha iyi küçük resim yapabileceğim, o yüzden sıkıntı olmayacak. Da konuşurken yine öldük. Bu kadar kötü müydüm ben? Bu kadar kötüyüm lan ben. Neden ben? Oh. <laughs> Hadi alırsın helal sana. Helal, helalsi. Hadi. Hadi sende de umudumuz var. Alırsın onu. Oğlum. Şekil şukur yapma çalışma. Heh. Helal. Aferin. Ama bu olmadı. Bu olmadı kardeşim. Olmadı be güzel kardeşim. Olmadı be. Hemen. Vay güzel kardeşim, yapabilirsin. Bunu da çektim mi? Evet evet. A W P'de vuruşunu çektim. Çektim. Evet, ne oldu şimdi? Bir şey oldu mu? Aldı mı? Bitti mi? Etti mi? Sağ hepiniz benim iyi oynuyor. Bir de küfür etmek. Yasak mıdır öyle? Bomba kurarsa biter zaten. on iki on yedi. Geri döndüm. Tam küfür etmek.
Counter-terrorists win.
Evet. Ee, bir videomuzdan sonuna geldik arkadaşlar. Beni tekrardan e, benim, benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha fazla böyle videolar gelmesi istiyorsanız like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.